Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Deli Karımla, Ahab'ınla maceradan maceraya atlıyoruz. Bakalım bu sefer başımıza neler gelecek.
Oh, tanrım.
Obo. Bunlara ne yapmışlar ya?
Sanırım isyanı bastırmanın bir yolu da bu işte.
Asıl plan başından beri bu.
Ne? Tüm kolonicileri öldürmek mi?
Uhu.
Hayır. Bir ütopya hayaliyle onları buraya çekmek.
Anasını ağlatmışlar burayı.
Sonra da her şeylerini ellerinden almak.
Evet, sonuçta korsanlarla uğraşıyoruz.
Doğru söylüyorsun karım.
Bu çok şeytani. Korsanlar için bile.
Baksana kılıç hala karnına, kılıcı alsaydınız bari. Para yapar oğlum bunlar. Şuraya bir tırmanayım bakayım, onun üstünde kesin bir şey vardır. Hop kuşlar işte. Of. Nereye gideceğiz? Nerede karı? Denize atlayayım. Hoppa! Allah!
Niye yardımın lazım?
Lan bunu yanlışlıkla yaptık bak. <clears throat> Az.
Değiller, dikkatli ol.
Biz de az sağlam değiliz yani. Şşş.
Rahatsız ettiğim için pardon dostum.
Allah. Pardon. Gerçekten. Aha da kemikler gitti. Kemikleri sızladı onu şimdi. <laughs> Şuradan şuraya. Hoppa! Çıkalım bakalım. Buradan nereye tutacağız? Şu mezarlığa. Abicim tut bakayım bizi. <clears throat> Karım gelecek mi bugün? Çıkalım. Obo, manzarayı kes. Kesin bir sakatlık çıkacak.
İyi misin?
Ha iyi.
Ay. Avery'nin mahallesine hoş geldiniz.
Güzel bir yermiş. Tabii mimari sorunları ve su sarfiyatını umursamazsan.
Evet, kanalizasyon sorunu olduğu aşikar.
Tam aşırı bakım gereken bir kelepir. <laughs>
He, komik mi? Elektrik de yok o zaman. Hadi bakalım bir de buradan yakalım.
Pekala, bakalım. Görünüşe göre biri barajı patlatmış ve tüm mekanı su basmış.
Biliyor musun, unutmuşum.
Neyi?
Bu işte iyi olduğunu.
Hmm. Ne dedi oğlum karı? Ne dedi yani? İşte kanalizasyon patlamış.
Sence bunlardan hangisi en
Her yer su zaten yani.
Ee, ben bütün paramı şuna yatırıyorum. Hala sağlam duruyor.
Ben şu arkadaki büyüye yatırıyorum. Ha, ona yatırmış zaten.
Sen de hiç fena değilsin.
Evet, ne bileyim, biraz çalıştım.
Ne sandın oğlum?
Birkaç hafta sonra
Bana semtte Sherlock Yıldıray derler.
Aa, hayır olamaz.
Ne?
Ne oldu?
Ön kapıda.
Sen.
Aha Sam.
Hala hayatta.
Aa kıvırbaş.
Evet, şimdilik. Hadi.
Hadi gidelim. Bu kıvırbaşı patates etmem lazım. Nereden gideceğiz?
Shoreline için gözün açık olsun.
Evet.
Suya atlasam kesin ölürüm. O yüzden suya atlamayayım.
Hadi bakalım.
Şu boruya tutunurum. Onun avradını. Ne yapacağız? Buradan suya atlayacağız daha, ne yapalım yani. Allahu Ekber.
Ne oldu lan? Oğlum ne salak salak bağırıyorum, bir şey oldu zannettik.
İyi misin?
<clears throat> Ne yapıyorsun ya? Bir dursana üstünde. Nereye gideceğiz karı? Şuradan tırmanırım bence ben. Orada giriş varmış zaten. <clears throat> O ne lan? Sinek zıplıyor. Her yerimiz ıslandı ya. Şuradan geçeyim. <clears throat> Karı nasıl sesler çıkartıyorsun ya? Aa kapı. Kapı buldum mu gireceksin aga.
Buradan kafana dikkat et.
Eğil gel burada. Ya kadın arabayla beş adam ezdi. Sen adama diyorsun ki kadın
Oğlum birileri bu herife kafayı fena takmış.
<coughs> kesin karısıyla yatakta basılmıştır bu.
Aa, eski bir hatta.
Yemeği alanması senden, senden biliyorum. Kardeşim bu olaylara karıştığımı inkar etse de bir yalancı sesinden tanırım. Karnına sapladığım kılıcı çıkarmadığım için bir kılıcım eksik. Benim onu geri götürmek için gün batımına kadar vaktim var. Kurucu England. Adam hasta mısınız? Nasıl getirecek? Kim görecek de sana getirecek? Şovunuz kime ya sizin? Alayım mı kılıcı? Alabiliyoruz mu? Alamıyoruz tabii ki. Tamam buradan devam. Ha, kapı yok ki burada. Nereye gideceğiz? Şurada kapı var. Ya çık ayağımın altından. Buraya çıkabiliyoruz mu? Çıkamayız tabii ki. Şuradan çıkalım. <clears throat> Sam, Sam. Ölme ulan Sam. Seni ben öldüreceğim. Aha.
Siktir. Shoreline. Elena. Eğil.
Gördüm onu.
Ey Shoreline. Darayım mı bunları? Ama dararsam bizi sağ çıkarmazlar. Bir tane mermim var zaten. Benim gizlice birini kesip içeri girmem gerekiyor. Nasıl yapacağız? Şuradan suya girsem çok mu ses çıkar? Hop. <clears throat> Geliyorum, hadi bakalım nasıl hazır olacaksınız. Hadi. Komandoyum ben. Devam et devam. Suyun üstündeyiz. Ya, öleceğim, suyun üstüne nasıl çıkacağım? Ulan neye dikkat edeyim? Ölüyordum az daha. Manyak. İnsan bir yardım eder. <coughs> Bir tane mermimiz kaldığı için çok dikkatli olmamız gerekiyor. Şuraya atlayayım. Yok yok, çık yukarı. Kadın çok ses yapıyorsun kadın.
Selamun aleyküm, biz geldik. Silahını ver. Bu mu çıktı? Allah seni kahretmesin, silah dediği şey var. Neyse mermisini aldık en azından. Buraya niye mermi düşmüş lan acaba? <clears throat> Nerede diğerleri? Buraya atlasam bu kesin duyar bizi. Neyse duymadı belki.
Beni öylece alt edemeyeceksin. Dene bakalım. Seni bekliyoruz. Seni bekliyorum.
Bekliyor musun?
Olduğundan kesinlikle eminim.
Al sana. Beklediğine değdi mi? Canım benim. Oğlum beni kim çağırırsa benimle görüşecek. Hepinize söz veriyorum. Kim bekliyorsa hepinize geleceğim. Yatak odalarınıza gireceğim ulan sizin. Hepinizin yatak odasına gireceğim. Gerizekalı karı suya öyle atlanır mı? Ha ananı avradını. Hepsi dediğin iki kişiyiz lan. Hepsi dediğin iki. Lan karıma vurma, ağzını kırırsın. Kitapsızlar. Hani... Hop mermi bitti. Arkadaşlar tek mermiyle çalışmaya giriyoruz ya. Oğlum ben bayağı açık hedefim burada ya. Ha Nate yanındaydın. Öküz gibi suya atlıyorsun. Ulan karı. Seni almayacaktım hiç buraya. <clears throat> Ee, silah ver. <coughs> Şuradaki gerizekalıyı da bir öldürelim.
Dene bakalım. Seni bekliyorum.
Ne oldu? Şimdi üstüne çıkacağız. Şu iblisi de öldürelim bir. Karı nerede? Karı yok zaten. Karı mevzu çıkınca saklanıyor karı. Lan ben dikkat ediyorum. Heh, neyse büyük silah bulduk. Bomba da bulduk. Güzel oldu. Burada artık çatışmaya gireceğiz mecbur. Selamun aleyküm, biz geldik.
Olamaz.
Abi roket atamazsın direkt ya. Selam veren roket mi atıyorsunuz lan? Kitap. Alın ama.
Karım ateş et ateş. Bakma orada.
Başım büyük dertte.
Bu ne lan? Oğlum P K K'lı mısınız lan siz? Ama elindeki silah güzelmiş. Hadi lan çıkın karşıma. Abi bunun adam... Allah nereye atlattık? El bombası var orada. Hayır. Keskin nişancı geldi ya. Çok heyecanlı iş yapıyoruz ya. Bu o işin... Ne haber lan? Ver bakayım silahını. Silah da yokmuş ki şerefsizin.
Buradan çıkış yolu yok.
Hemen karşında.
Abi o bomba da gelsin bize, tamam mı geri? Ay bu manyak. Bu karı, bu adam ölmüyor ya. Ne yapıyorsun lan? He? Adamın ümüğünü sıkarım, ümüğünü. Ümük ne sen biliyor musun? Ümük. Oğlum sen çok sıkıntılı bir adamsın.
Hayır. Hayır.
Manyak ettiler bizi, manyak. Pes etmek var mı? Yok. Neredesiniz lan? Çıkın lan karşıma. Amına.
Nate işte orada.
Nerede? Nerede? Aşağıda mı? Gidiyorum. <clears throat> Nerede lan?
Nereye kayboldu?
Gel gel, ananın yanındayım, gel. Nereye kayboldu ha? Gel annene sor. Allah şu manyak bir gelsin bakayım şöyle. Gel buradayım ya. Dön köşeye gel. Oğlum hepinizi tek tek bitireceğim, hepinizi. Diz çöküp tövbe isteyeceksiniz benden. Abi diyeceksiniz yapma. Neredesin? Kim atladı lan suya? Ha bu mu ne? Annen gel.
Tamam.
Ha. Ne oldu? Kimmiş bu? Öğrendiniz mi? Ha, kitapsızlar. Ha? Şu manyak canlı bomba gibi, bunu düzgün öldürmemiz lazım. Nasıl çıkarız oraya karı? Şu şöyle baktı, o tarafa baktı. Hop zıpla oraya. <clears throat> Nathan, Nathan.
Buralarda bir yerde olabilir.
Ha, oralardayım, gel gel.
Temiz.
Temiz temiz ha, gel. Gel oğlum gel. Korkmayın lan. Şimdi geliyorum yanına oğlum. Sen göreceksin kim temiz kim pis. Böyle kabak gibi de çıkmasaydık iyiydi. Bizi görecek gibi mi geliyor ama. Ne buldun ha? Ne, ne, ne ispiyonluyorsun hemen? Niye ispiyonluyor?
Aa, hayır, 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 hayır.
Oğlum yakışıyor mu sana? Oha, kitap. Neredesin lan? O lazerli piç nerede? Ha, ne yapacağım, buradayım ha? Oğlum sen benim adımı nereden biliyorsun?
Tanrım, bu kadar galiba. İyi misin?
Ha, iyiyim.
Devam edelim.
Devam edelim. Arkadaşlar bugünkü çatışmamızın da sonuna geliyoruz. Bizimle birlikte video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.